Evet abi. Maki traktör. Süper bir alet. Mazotlu 310 bin lira. Benzinli 280. Telefon numarası Ali Kaya 0533 325 34 40. Aşkın Dilmen 0539 892 04 54. Trakar, Trakar. Aletimiz böyle. Şekilde görüldüğü gibi. Harika bir şey. Bataryası var. Yana damper kalkıyor. İtfaiye lambası var yukarıda. Stop lambaları, lastikleri, kasası. Şahane bir şey. Vitesli. 300-350 bin lira civarında. Evet arkadaşlar. Şurada da görüldüğü gibi. Maki traktör.